Evet arkadaşlar, herkese hayırlı geceler, hayırlı işler, hayırlı kazançlar olsun. Uzun bir aradan sonra yine bir video atmaya karar verdik. Ee, Erzurum. Araba iki gündür yatıştaydı, yeni çalıştırdık bugün. Eksi yirmi yirmi beş derece bu. Aracın böyle durmasının sebebini e, soracak olursanız e, çalıştırmak için kupayı kaldırmak zorunda kaldık. Tabi soğuk malum. Onun için kupayı tam indirmediğimden dolayı araba bu şekilde duruyor. Başka da bir sıkıntısı yok. Sadece yürüyen e, insan donduğu için aracı e, sabah, öğle, akşam çalıştırmak zorundayız. Yoksa bu buralarda araç çalışmıyor işte. Yok yüz saattir yatıyor ilk marş, yok elli saattir yatıyor ilk marş. Bunlar hep yalan dolan arkadaşlar. Yani o araçlar çalışmaz. Ben çalışacağına da inanmıyorum. Ama nasıl çalışır? Marş dinamosu iyiyse aracın, yeniyse, kuvvetliyse, döndürürse çalışır. Başka şekilde buralarda bu araçlar çalışmıyor abi. Biz denedik, olmuyor yani, çalışmıyor. İki sefer ben dinamoyu yaptırdım. Sonunda baş edemedik. Yeni sıfır dinamo aldık da o şekilde kurtulduk. Yoksa başka şekilde çalışmıyor. Aracımız faal olarak çalışmak durumunda. Ya ufak tefek yine değişiklikler olacak. Beklemede kalın. Yine e, sorunuz, e, herhangi bir merak ettiğiniz bir şey varsa videonun altına yine yazabilirsiniz. Problem yok. Ona göre e, şey yapacağız. Arkadaşlara cevap veririz. Aracımızdan dediğimiz gibi memnunuz. Motor yaptırdıktan sonra yakıtı yirmi yedi boş. yirmi yediye kadar düştü. Hatta buradan giderken on üç ton on dört ton yükledik mi yirmi yedi yakıyor, yirmi sekiz yakıyor Ankara'ya. Gelirken de sıfır on beş ton otuz bir otuz iki yakıyor araba. Yakıtından da memnunuz, kendinden de memnunuz. Hiçbir problem yok. Düz pompa araç. Kanola yağı koysam bile yakan bir araç. Hiçbir problem yok. Alacak arkadaşlara ısrar ve e, şiddetle öneriyorum. Hiçbir problem yok. Konfor. Ondan sonra e, yakıt olarak uygun, parça olarak uygun. Ha biraz geç olur parçası. Bizim burada öyle. Biraz geç buluyoruz ama sıkıntı yok. Bulunuyor. Ustası da var. Yani korkmayın arkadaşlar. Eğer bu işi yapacaksanız hiç korkmayın. Sadece korkacağınız tek şey işiniz olsun. Alırım, iş bulurum gibisine düşmeyin. Piyasa biraz sıkıntılı bu ara. Yani bedava işlere de gitmeyin. İnsanlara, komisyonculara para kazandırmayın.
Sorun soruşturun, öyle fiyat verin. Sonra piyasayı toplamak bize düşüyor. Bu da zor bir iş. Ha, adam mazot parasına gidiyor. Biz Erzurum'dan Ankara tarafına iş bulamıyoruz. Şu an buluyoruz. Var işler ama hep beleş işler. Onun için çalışacağınız zaman dikkat edin. Beleş işlere gitmeyin. Piyasayı düşürmeyin. Hiçbir sıkıntı yok. Her türlü ekmek kazanırsınız. Ha, bilmiyorsanız birilerine sorun. İnsanlara sorun, size yardımcı olsunlar. Yoksa yani bilmediğiniz için sadece mazot parasını hesaplayarak bu işi düşünmeyin. Bu işten taksit ödeyen, kredi ödeyen arkadaşlar var. Onun için sadece kendinizi düşünmeyin. Ben bu arabayı krediyle aldım. Borçla aldım. Yani onun için sadece bu işin mazotunu düşünmeyin arkadaşlar. Bu aslında sadece bu işe başlayanlar için değil, bizim sektördeki herkes için geçerli. Bu işe sadece kredi, mazot için düşünmeyin. Bir lastik olmuş on bin lira. Ben ön tarafa bir lastik aldım, sol öne. Belki karanlık görünmeyebilir. Ha, bu lastik görünmüyor da. Ben e, videosunu yine çeker atarım. Bu lastik on bin lira. Ha, bu lastiğin eşi vardı öbür tarafta. Cümledi. Bu lastikten biraz daha şey yani diş olarak aynı da hemen hemen eridi bitti o da. on bin lira. Bir lastik on bin lira. Michelin iki doksan beş lastik. Onun için bunları iyi düşün, tartını öyle alın, yapın bu işi. Tek dediğim bu, Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Dediğim gibi yine sorularınız, öğreneceğiniz bir şeyler, yardımcı olacağımız bir şeyler olursa bu araba hakkında, bu sektör hakkında videonun altına yorum yaparak sorabilirsiniz. Allah herkesin işini gücünü denk getirsin. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler.